Merhaba arkadaşlar, benim adım Zehra Keskin. Osman Hamdi Bey Ortaokulu'na gidiyorum. beşinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere Bitkiler Erozyonu Önler mi adlı deneyimizi göstereceğim. Malzemelere gelirsek iki adet kovamız, iki adet alüminyum tepsimiz, iki adet takozumuz, bir adet iğnemiz ve de bir adet de çeşme suyu dolu pet şişemiz var. Şimdi ise hazırlanışına geçelim. Hazırlanışı için ise kitaptan bakacağız. Şunu da söylemeden, unutmadan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi birinde sadece topra-, çimli toprağımız var. Diğerinde ise de bahçe toprağı var. Asıl şimdi hazırlanışına geçebiliriz. Ee, hazırlanışı için kitaptan bakacağız. Bu yüzden aşama bire bakıyoruz. İki alüminyum tepsiden birincisine tepsiyi dolduracak şekilde bahçe toprağı, diğerine de eşit miktarda çimlendirilmiş toprak koyalım. Gördüğünüz gibi biz zaten koyduk. İkinci aşamada ise şöyle yazıyor. Topraklara eğim vermek için tepsilerin altına eşit büyüklük, büyüklükteki takozları yerleştirelim. Bunun için hemen şöyle geliyoruz ve yerleştirelim. Takozlarımız işte burada. Takozlarımızın üstüne hemen alüminyum tepsilerimizi yerleştirelim. Şimdi ise üçüncü aşamayı okuyorum. İğne yardımı ile pet şişenin dibine delikler açacağız ve daha sonra tepsilerin dibine dediğimiz şişe yardımıyla aynı yükseklikten ve eşit miktarda su dökeceğiz. Arkadaşlar bunun için bir dakika, şu düşmüş. Bunun için altlarına kovaları sırasıyla yerleştireceğiz. Şöyle. Evet, şimdi ise pet şişemize deliklerimizi açalım. Evet, bunu yaptık. Evet. Şimdi ise şöyle ilk önce çimli toprağımızdan başlayalım ve birazcık su dökelim. Şöyle dik dökeyim. Yukarıdan. Evet, gördüğünüz gibi şu anda döküyoruz.
Birazcık uzun olacak sanırım. Evet arkadaşlar, bundaki su bitti. Şimdi diğerine geçmek için şunu alalım. Şimdi diğerine de suyumuz akmaya başladı. Görüyorsunuz. Bu birazcık erozyonu sanırım göstermiş oldu. Çünkü çimli toprağımızda e, kumlar akmadı gördüğünüz gibi. Fakat çimsiz toprağımızda aktı. Gördüğünüz gibi toprağımızın yarısı şu anda gitmiş durumda. Evet arkadaşlar, şu anda pet şişemiz bitmek üzere. Ee, tamamdır arkadaşlar, bu da bitti. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi deneyimiz bitti. Burada gördüğünüz bitkili toprağımız az da olsa erozyonu önledi. Burada gördüğünüz bitkisiz e, toprağımız erozyonu hiç önleyememiş durumda. Burada e, kovamız çok az dolmuş durumda. Burada ise yarısına kadar doldu. Şimdi ise artık e, deneyimiz bittiğine göre sorularımıza geçebiliriz.
Evet, şunları da şöyle alıyoruz ki gözlemleyebilelim. Şöyle artık şöyle sırasıyla koyalım ki gözlemleyelim. Evet, birinci sorumuzda e, birinci sorumuzda diyor ki tepsilere aynı yükseklikten eşit miktarda su döke-, dökülen kovalarda toplanan suda ve tepsilerdeki topla, top, topraklardan ne gibi değişimler gözlemlediniz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi burada cevap, cevabımız şudur. Çim olmayan tepsiden daha çok toprak akmıştır. Ee, evet, sorumuz buydu, cevabımız da buydu. Şimdi ise ikinci sorumuza geçebiliriz artık. Deneyde neden tepsilerin birine sadece toprak, diğerine çimli toprak koydunuz? Bunun cevabı ise şu: ağacın kökleri erozyona karşı etkisini göstermek için koyduk. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Takozların aynı büyüklükte olmasının nedeni nedir? Deneyin doğru çıkması için kontrol değişkenler aynı olmalıdır. Arkadaşlar şimdi deneyimiz bitti. Daha demin açıklamasını yaptığım gibi e, bitkili olan toprağımız daha az su verdi. Bitkisiz olan toprağımız kovayı yarısına kadar doldurdu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.